Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın âl ve ashabına salatu selamlar olsun. Allah-u Teala bütün geçmişlerimize çıkan kardeşlerimize, büyüklerimize Rabbimiz rahmet eylesin. Başta aileleri olmak üzere birincisi sizlersiniz. Sevdikleri, dostları, kardeşleri. İkincisi onun ameli ve üçüncüsü ise onun malı. Dünyada kazanmış olduklarıdır. Bu vesileyle üç hasletten bir tanesi onu orada onunla beraber kalır. Ameli, sevdikleri ve malı onu terk eder. Bu vesileyle Allah-u Teala son anımızı ahiret yolculuğuna çıkan bu kardeşlerimize dünya ve ahirete olan maddi ve manevi haklarınızı helal eder misiniz?
Meyyit için duaya er kişi niyetiyle uyalım hazırlan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi.